Televizyon
Televizyon var bak. Televizyon var.
Sehpasıyla birlikte var.
Sehpa var. Onları sana veririz. Ocak çıkmazsa o ocağa getiririz. Tamam mı?
Dörtlü ocak.
Kapkacağımız bizim vardı dernekte. Ondan sana getiririz. Ondan sonra
Tabak, bardak, su bardağı.
Çocukların kıyafetleri falan var mı?
Tencere.
Var şimdilik yani giyecekleri.
Yoksa derneğe getir. Dernekte elbiseler var.
Hı hı.
Oradan ablalarım baksınlar.
Onlara uygun bakarız. Başka ne vardı? Şimdi kafamla derneğin içini geziyorum.
Ya işte o listesini yap sen.
biliyor musun?
Bunun eksiklerine göre liste yap.
Tamam.
Tamam mı?
O zaten telefonda konuştuğumuzda söylemişti bana.
He.
Ben yazmıştım onlar evde. Ona göre hallederiz Allah'ın izniyle, tamam mı kızım?
Bir de şimdi sen acil olarak sana ben şu 200 lirayı da vereyim. Tamam mı? Şimdilik sen o bir idare et. Biz ötekileri getirene kadar.
Arkadaşım da işte baba onları aldı dedi hani tüpün yok bari kahvaltı türevlerini ekmekle verirsin.
Erzak da getireceğiz sana.
Hani altı tane tabak aldı, su bardağı verdi, çay bardağı. Hani o da
Hani gelebilsen sana günlük iki tane de ekmek vereyim diyeceğim. Gelip alabilirsen.
eniştem fırında çalışıyor Allah.
Ha, iyi o zaman.
O diyor hani bir gün.